Zihin yorgunluğu son zamanlarda sıklıkla yaşadığımız bir durum. Yapacağımız şeyler aslında çoğalmadı, aynı gibi. Bir de tam tersine günlük yapacağımız planlar da azalmaya başladı. Örneğin bir yerden bir yere giderken işte vasıta değiştir, ondan sonra dakika hesabı yapıyorduk yani. Bir 5 dakika geçirdiğimiz zaman programımız akşama doğru sarkıyordu. Mesela bunların çoğundan kurtulduk büyük ölçüde. Kendimize zaman ayırma şansımız da çok fazla arttı. Ama buna rağmen biz keşke otursam da bir 5 dakika evde kafamı dinlesem, o zaman işte zihin yorgunluğum geçer dediğimiz halde şu anda bunu çok fazla yapabiliyoruz ama zihnimiz daha çok yoruluyor. Böyle bir durum var. Çünkü düşünecek zamanımız çok arttı. İnsan bir kez düşünmeye başlayınca düşünceler oradan oraya bulaşır. Yani ben önümüzdeki ay terfimle ilgili ne yapacağım acaba, ya olmazsa diye sorduğumuz soru otomatikman başka yere de bulaşıyor. Acaba ben arabamı değiştirebilecek miyim? Arabamı satıp yerine yenisini alabilecek miyim 2 ay sonra? Sonra 2 ay sonraki olmayan bir şey için yaptığımız düşünce 3 ay sonrasını bulaşıyor. Yani bunlar böyle kar topu gibi dolanarak, büyüyerek gidiyor. Hani dedik ya, bir kez düşünmeye başlayınca artık oraya odaklanmaya başlarız ve zihnimiz gerçekten böyle oluyormuşçasına yorulmaya başlar. Benim burada tavsiye edeceğim durum odak değiştirme dediğimiz şey. Odağımızı bazen değiştirmemiz lazım. Çünkü aynı şeyi düşündüğümüzde, özellikle kafaya taktığımız bir sorun var diyelim. Aynı şeyi düşündüğümüzde bunu travmatize etmiş oluyoruz. Hadi terfi demiştik, oradan devam edelim. Ya terfi alamazsam, terfi alamayacağım koşullar bunlar, bunlar, bunlar. Sürekli bunları düşünürsek biz bunu travmatize etmiş oluyoruz. Yani hatta olmayan bir olay için travma yaratmış oluyoruz. Korku yaratıyoruz kendimize, kaygı yaratıyoruz. Bunun yerine bu düşüncelerin geldiğini hissettiğimiz anda odağımızı dağıtmalıyız. Odak dağıtmak için bir sürü farklı yol var. Yani meditasyon da yapabilirsiniz ya da ertelediğiniz bir puzzle vardır, oturup puzzle yapabilirsiniz, oraya odaklanırsınız, bir kitaba odaklanmaya çalışırsınız. Burada anahtar odaklanmaya çalışmak, başka bir şeye odaklanmaya çalışmak. Odağımızı bizi yoran o noktalardan çekip başka bir şeye fokuslamaya çalışmak. İşte bunu yaptığımızda travmatize etmekten vazgeçmiş oluyoruz kendimizi.